Güneşli güzel bir hava, keyifli bir gün. Bazen her şey yolundaymış gibi görünür. Yağmur sizin için yağmaz, aksilikler sizi bulmaz. En dalgın günlerinizde bile kader yüzünüze güler, hatta kısmet iğne deliğinden geçer. Fakat bazen de işler tersine döner. Kötü sürprizler en beklenmedik anda gelir, kapıyı çalar. İnsan ne olduğunu anlamadan sigortaya ihtiyaç duyar. Değerlerinizi koruyan banka Albaraka, farklı sigorta çeşitleriyle hem sizi hem de sevdiklerinizi korumaya devam ediyor. Sağlık sigortasından eğitim güvencesine, kaskodan konut paket sigortasına kadar ihtiyaç duyacağınız tüm sigorta ürünleri Albaraka güvencesiyle sizi bekliyor. Albaraka'ya gelin, avantajlı sigorta ürünlerinden karşılaştırmalı teklif ayrıcalığıyla faydalanın. Hem kendinizi hem sevdiklerinizi her türlü riske karşı güvence altına alın. Sigortada doğru adres Albaraka.